Öncelikle son oynamış olduğumuz maçta göstermiş olduğumuz performanstan memnun olmadığımı belirtmek istiyorum. We played most of the time defending passive. Pasif anlamda daha çok oyunun genelinde pasif anlamda defans yaptığımızı düşünüyorum. So we had too much space between the lines. Takım boyu çok geniş oldu. Çok geniş bıraktık takım boyunu. And we need to fight together. Hep birlikte savaşmamız gerekiyor. We need to fight from every position to the ball, shift to the ball and then attack. Her pozisyonda hangi oyuncu oynuyorsa her pozisyonda topun olduğu yerde kesinlikle baskı yapıp hep birlikte o tarafa doğru yoğunlaşmamız gerekiyor. So we will show the face. I would like that we show the face that we did in the first game at home. Açıkçası ilk maçımızda evde oynamış olduğumuz ilk maçımızda göstermiş olduğumuz performansı göstermek istiyoruz. Evet, Antalya Kitasalar Ajansı. Hocamız iki maçta da maça orta sahada iki orta saha merkezde iki oyuncuyla başladı. Genelde e, Süper Lig'de orta sahaya iki oyuncu ile takımlar başarılı olamıyor. Hocam bu noktada üçlü orta sahaya dönecek mi merkezde yoksa iki orta sahaya devam edecek mi? Generally, the teams in Super the League they prefer to play with three midfielders, and the teams that prefer to play with two midfielders in the midfield, they are not successful. Are you planning to play maybe in the future with three midfielders? <laughs> We will see. Uh, what is the way to score? <laughs> Öncelikle gol atmanın yollarını yeah. görmemiz lazım in the past we had many problems uh, to create chances. Geçmişte de gol uh, pozisyonlarına girmede sıkıntılar yaşandı. So the first idea was that we play with two central strikers to have more uh, more power in the center. Ve iki tane özellikle altı numara pozisyonunda oyuncu bulundurmamızın sebebi merkezi kapatıp merkezi güçlü olmak istiyoruz. So we will see what happen in the future. Ama gelecekte ne olur bilemeyiz, bakacağız. İlyas Bey. hocam. Hocam, oyuncuların üzerinde kazanama korkusu ve ilişkisi var? pressure over the players that the game and not In this situation in which the club is and the players are, there is always pressure. <laughs> Tabii ki de kulübün bulunmuş olduğu durum ve oyuncuların içinde bulunmuş oldukları durum sebebiyle baskı olması çok normal. <laughs> so don't need that i put more pressure on them ve ben de onlara daha fazla yeah. baskı yapmak istemiyorum buna da gerek yok yeah. i want to give them con wins yeah, i want to give them self onlara biraz daha özgüven aşılamaya çalışıyorum yeah. That they feel good that they have power that they feel there is somebody there who will help them ki kendilerini iyi hissetsinler güçlü hissetsinler yeah. ve onlara her zaman yardımcı olabilecek birisinin olduğundan Emin olsunlar. Because I know that the situation is not easy for them to handle. We are not successful. The team is not successful at the moment, and it's a really difficult to turn. Ve tabii ki de takım olarak, oyun olarak başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz ve kendilerini daha fazla baskı altında da hissetsinler istemiyorum ve bu durumdan bir şekilde dönmemiz gerekiyor ve bunu hep birlikte başarmamız gerekiyor. The only thing what helps is hard working. Burada en önemli şey ve yapmamız gereken şey kesinlikle çok çalışmak. Her vereceğim demir. kulübün karşılaştığı bir transfer yasağı durumu söz konusu. Transfer nasıl bir Just in case the club is going to be banned of making transfers, you know, uh, with the squad that you have, what kind of plan are you uh, planning to have in the second half? Yes, I'm I'm get transfer planlıyor. And if you don't get the band, you know, uh, in which positions are you planning to make transfers? I'm now here for three weeks. Ben buraya geleli sadece 3 hafta oldu. And I'm not thinking about transfers at the moment. Şimdi yapılabilecek yeah. transferlerle alakalı da düşünmek istemiyorum açıkçası. My total focus is on the work with the with the players every day on the pitch. Ve yüzde yüz konsantrem şu an elimde bulunan oyuncularla, sahadaki oyuncularla onlara and, odaklanmak. And sometimes transfers didn't help in the past.

thing we have to do. Tabi transfer yasağı gelmezse tabii ki de çok akıllıca transferler yapmamız gerekiyor. İhtiyaçlarımız doğrultusunda hangi pozisyona, hangi bölgeye e, doğru transfer neyse onu yapmamız gerekiyor ve bunu yaparken de akıllıca davranmamız gerekiyor. Doğru. But we have now two months more eh, until the transfer possibility maybe is there. So we have to work here and focus on the day, every day to work on the pitch. Transfer sezonunun tekrardan açılmasına daha iki ay gibi bir süre var. O zamana kadar da çok güzel bir şekilde çalışmalarımızı sürdürmemiz ve doğru yolda ilerlememiz gerekiyor. Son soruyu ben size alayım. için. Şu anda takımda sakat olarak sadece Taylan bulunuyor. Onun dışında kadroda yer almayan oyuncular var. Taraftarlar ve Can the the so we see those players in the squad on the bench or on the field, I can say you the same. Then every week, yeah, we're always one week to we work. Yeah, and the players who showed me the things I would like to see, everybody has the chance to be in the squad. bir futbolcu oynamak istiyorsa önünde koskoca bir hafta var. Antrenmanlarda bana yüzde yüzünü gösterip beni, memnun etmesi ve ikna etmesi gerekiyor. Eğer bunları yaptıkları takdirde tabii ki de e, kadroya girme ve ilk 11'de oynama şansına sahip olacaklar.